Kıyamete kadar bütün Müslümanlara. Ey iman edenler, peygamberiniz, siz bir çobansınız, yanlış söyledim, siz bir koyun sürüsünüz, peygamberiniz çoban değil. Siz insansınız ve peygamberiniz sizi yöneten, size, size Allah'ın emriyle egemen olan, tabir oldum bilmiyorum belki yanlış olabilir, size Allah'ın emrini uygulayan ve siz de Allah'ın emriyle onun emir ve yasaklarına uyan kimselersiniz deyin diyor. Ve Rabbimiz Teala burada çok önemli bir lafız ayrıcalıklarına dikkat çekiyor. Yani ra'ina demeyin, unzurna deyin diyor. Şüphesiz ki bu anlattıklarımı siz sadece bir tanıtma olarak, anlamaya bir sebep olarak göreceksiniz ve kendiniz Kur'an'ı ayrıntılı bir şekilde Allah'ın izniyle öğrenmeye çalışacaksınız. Ve kafirler Müslümanların da her zaman kafir olmalarını istiyorlar. Çünkü Müslümanlara haset ediyorlar. Çünkü Müslümanlar Allah'ın izniyle güzel bir hayat yaşıyorlar. Ve Allahu Teala bazen bir ayet indirir, bir hüküm indirir, sonra o hükmü kaldırır. Bu sefer birileri der ki böyle şey mi olur? Allah da der ki Allah her şeye kadir değil mi? Her şeye gücü yeter değil mi? Manesah min ayetin evnün on yedinci ayet. Allah her şeye kadirdir. Allah bugün bir şey der, yarın onu kaldırabilir. yirmi üç yıllık Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında ya da Hazreti Adem'de Muhammed Aleyhisselam'a kadar ki insanlık, peygamberlik tarihinde değiştirdiği hükümler vardır. Bu konuda kimse ona bir şey diyemez. Peki şöyle desek o zaman, madem ki yirmi üç yılda bu hayat değişti, Allah peygamberine değişik ayetler indirdi, bin dört yüz senedir de hayat tarzı değişmiş, o zaman biz de ayetleri değiştirelim, biz de Kur'an'ı değiştirelim. Hayır, buna kimsenin yetkisi yok. Allah deseydi ki ben size bu yetkiyi verdim, değiştirebilirdik. Ama dedi ki yirmi üç yılın sonunda bu din tamamlandı. Artık kıyamete kadar bu dini yaşayacaksınız. Başka bir dine gidemezsiniz ya da değişim hakkınız yok diyordu. Gerçekten yetki Allah'ındı ve elem tealem ennallaha alâ külli şeyin kadir. Elem tealem ennallaha lehu mülkü semavati vel ard. Ve kafirler sürekli Yahudiler ve Hristiyanlar istiyorlar ki biz de kendileri gibi olalım. O günkü sahabiler, bugünkü Müslümanlar. Niye? Niye? Çünkü kendilerinin yollarının yanlış olduklarını olduğunu biliyorlar. Biz cehenneme gidiyorken niye bu Müslümanlar cennete gitsin diyorlar. İstiyorlar ki Müslümanlar da cehenneme gitsin. Allah da Müslümanlara diyor ki onlara iyi davranın, onlara yardımcı olun. Onlar yanlış yoldalar. Deyin ki onlara ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, gelin Müslüman olun, felah yolu burası. Zaten biliyordunuz. Tevrat, Zebur, İncil okumuştunuz. Din adamlarınız da bunu gayet iyi biliyor. Bu işi ayrıntılı bir şekilde öğrenin. Gelin cennete gidin diyeceğiz o zaman. Onlar da iyi olacak Müslüman olurlarsa, hiç olmazsa Müslümanlar da onlara karşı iyi davranmış olacaklar. Namaz, zekat, gerçekten güzel işler yapacağız Allah'ın izniyle. Yahudi ve Hristiyanların birlikte bazen şöyle bir hesapları oluyor. Müslümanlara diyorlar ki cennete girebilmeniz için ya Yahudi olacaksınız ya Hristiyan.
Sonra kendi aralarında ayrıntılı on sekizinci sayfa ve kâletil yahud leysetin nesara diyorlar ki diyorlar ki Yahudiler Hristiyanlar cennete gidemez. Ve Hristiyanlar da diyor ki Yahudiler cennete gidemez. Müşrikler de böyle. Bütün din sahiplerine sorun, herkes der ki cennete sadece biz gireriz. Herkes cehennemlik. Yahudilere göre sadece cennete Yahudiler girer. Allah öyle diyor ve doğrudur. Hristiyanlar, yani doğrudur dediğim onların dediği doğrudur. Hristiyanlara göre cennete sadece Hristiyanlar girer. Böyle diyorlar ve Allah bunu, bu gerçeği dile getiriyor. Onların bu sözlerini. Ve bütün din sahipleri de cennete biz gireriz diyorlar. Ama Allah da diyor ki cennete Müslümanlar girer. Bela men esleme veçhehu lillah. on yedinci sayfa yüz on ikinci ayet. Allah'a kim teslim olmuşsa cennete o girer, başkası giremez diyor Rabbimiz Teala. Ve zaten Müslümanlara karşı birleşik hareket eden Yahudiler ve Hristiyanlar kendi aralarında ayrı. Zaten bütün Yahudi ve Hristiyan mezhepler de kendi aralarında ayrı. Ve Allah'ın dediği doğrudur. Cennete Hristiyanların, Yahudilerin ya da Müslümanların dediği kimseler girmeyecek. Cennete Allah'ın dediği Müslümanlar girecek. Samimiyetle Allah'a ortak koşmayan cennete ancak girebilecek. Çünkü çünkü Allah'ın yeryüzünde, Allah'ın arzına insanların İslam'a gelmesine, Müslüman olmasına engel olanlar nasıl cennete gidebilirler ki? Göklerde Allah'ın, yerde Allah'ın ve üstelik Allah'a oğul isnat eden, İsa Allah'ın oğlu, Üzeyir Allah'ın oğlu diyen Yahudi Hristiyanlar, melekler Allah'ın kızlarıdır, cinler Allah'ın oğullarıdır diyen yani kafirler nasıl cennete girecekler ki? Yok, cennete sadece sadece Müslümanlar girecek. Ve Allah uyarı yapar, dikkat edin. Yahudiler ve Hristiyanlar siz onların dininde olmadıkça sizden razı olmazlar. Dikkat edin, Müslümanca direnin. Sakın ha onların yoluna gitmeyin. Onlardan bir hayır beklemeyin. Hayır bereket Allah'tandır, başkasında değil der. Ve tekrar ey İsrailoğulları diyerek o günkü Yahudiler, bugünkü Yahudiler, o günkü Müslümanlar, bugünkü Müslümanlar, o günkü insanlar, bugünkü insanlara der ki gelin aklınızı başınıza alın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Nimetlerimi hatırlayın. Kazanacaksınız ve bir günü unutmayın. O gün kimsenin kimseye faydası yok, bağışlama yetkisi yok ve yetki Allah'ındır diyordum. Ve yüz on ikinci, yüz yirmi üçüncü ayet bitti. İsrailoğullarla ilgili ayet bitti. yüz yirmi dördüncü ayetten yüz kırk birinci ayete kadar, yani surenin birinci cüzünün son bölümüne kadar, yüz kırk birinci ayete kadar bölüm gündemde İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam Müslüman, Yahudi değil, Hristiyan değil ve insanlığın imamı. İnsanlığın imamı. Kendi başına bir Müslüman ve insanlığın imamı. Beyti o yaptı ve beyti o gündeme getirdi. İkinci defa önce Adem atamız, sonra sonra İbrahim Aleyhisselam. Yani beyt dediğim Kabe. Kabe Mekke'de bütün Müslümanların, bütün peygamberlerin kıblesi olan o Allah evi. Ve oğlu İsmail'le beraber, Aleyhisselam'la beraber yaparken beyti ve yerfa İbrahim'ül Kavaid ve son iki sayfanın ikincisi ve dua ediyorlardı. Ya Rabbi bu bizden bunu kabul buyur. Ve tekrar şu duayı yapıyorlardı. Ya Rabbi bizi iki Müslüman kıl.
Bu ayetler bize şunu söylüyorlar, söylüyor. Yani Yahudiler, Yahudilik Allah'ın katında hak bir din değildir. Hristiyanlık Allah katında hak bir din değildir. Göreceksiniz bakın diyor. Ve yerfa İbrahim'ül kavadeden aşağısı. İbrahim Müslümandı. İbrahim Müslümandı. İsmail Müslümandı aleyhisselamlar. Rabbena vec'alna müslimeyni leke diyorlardı. Ve bizim zürriyetimizden de Müslüman bir ümmet çıkar. Yani Müslümanlar, Mekke'deki Müslümanlar. Yani kıyamete kadar bütün Müslümanlar hepimiz. Ve aralarında da bir peygamber çıksın diyordu. Yani Muhammed Aleyhisselam, Rabbena veb'at fihim rasulen. Allahu Ekber. Muhammed Aleyhisselam aralarında İbrahim Aleyhisselam'ın duası ve kıyamete kadar devam edecek Müslüman bir kitle. Ve kendileri de iki Müslüman. Ve İslam'dan başka hiçbir dini kabul etmez diyor Rabbimiz Teala. Ve hem İbrahim Aleyhisselam ve hem Yakup Aleyhisselam diyorlar ki oğullarına, ey oğullarım, Allah katında hak din İslam'dır. Ancak Müslüman olarak ölmeye bakın. Hayatınızı Müslümanca yaşayın. Başka değil ve Müslümanca ölmeye çalışın diyordu. Hem bunu İbrahim Aleyhisselam hem de Yakup Aleyhisselam, yani İsrail Aleyhisselam, İsrailoğullarının atası da böyle diyordu. Yani Musa Aleyhisselam da Müslüman, İsa Aleyhisselam da Müslüman. Bunu ortaya koyuyordu Rabbimiz Teala. Hem Yakup Aleyhisselam ölüm kendine geldiği zaman oğullarına dedi ki kime tapınırsınız? Onlar da dediler ki ilahın, tek olan ilahın Allah'a, senin babaların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına dedi. Halbuki Yakup'un babası İshak'tı. Ama onlar önce İbrahim'den sonra İsmail'i söylediler. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın hatırına, yani İslam'ın hatırına, bütün bütün Hazreti Adem'den beri değişmeyen İslam hatırına dediler ki biz Müslümanız ey babamız dediler. Ve nahnu lehu Müslüman. Gönlün rahat olsun, rahat gidebilirsin dedi. İşte onlar peygamberler, o Müslümanlar bir ümmetti, geldi geçti. Ve ama şimdi biz yaşıyoruz. Ve yine Yahudiler diyorlar ki <coughs> Hristiyanlarla birlikte beraber oluyorlar. Yahudi ve Hristiyan olan ancak hidayette olur. Doğruda olan Yahudi ve Hristiyanlar. Allah da diyor ki yok. İslam'dır doğru yol. Millete İbrahim, İbrahim'in milletidir, İbrahim'in dinidir. Haniftir, o müşrik olmadı. Yahudilik şirktir, Hristiyanlık şirktir, Mekke'nin dini şirktir. Diğer dinlerde şirk var, Allah ortak koşma var. Ama İbrahim'in dininde Allah ortak koşma yok. Peki ne diyecek Müslüman? Allah'a inandım, peygamberlere inandım, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, Musa'ya, İsa'ya, bütün peygamberlere indirilene inandım. Hepsine inandım ve, be, ve biz Müslümanız diyecekler Müslümanlar. Ve nahnu lehu Müslümun. Bütün insanlar da böyle Müslüman olursa ne ala. Allah mübarek etsin. Ama Müslüman olmazlarsa kendileri bilir. Allah'ın boyası en doğru boya. Allah'ın dini en doğru din. Yani İslam. Bütün peygamberlerin dini. Adem'in, Nuh'un, İbrahim'in, Yakup'un, Yusuf'un, Yunus'un, Eyyub'un, İbrahim, İsmail'in, İshak'ın, Zekeriya'nın, Yahya'nın, Davud'un, Süleyman'ın dini İslam ve Allah'ın boyası da bu. Ve Rabbimiz Allah, başkası değil. Ve diyorlarsa ki insanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, oğulları Musa, İsa, Yahudi ya da Hristiyan. Yok. Bunu Allah mı iyi bilir?
Allah mı iyi bilir, başkaları mı? Bilen Allah'tır, başkaları bilmiyor. Hak Allah'tan gelendir ve başkalarının dediği hak olamaz. Onlar da geldi geçti bir ümmetti ve şimdi siz dünyada yaşıyorsunuz. Gelin tercihinizi Müslümanca peygamberler yolunda yapın diyor Rabbimiz Teala Bakara Suresi ve yüz kırk birinci ayet. Rabbimin izniyle yarın inşallah aynı vakitte ikinci cüz ve Bakara Suresi yüz kırk ikinci ayetten itibaren anlamaya çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.